Festivale ilk kez katılıyorum ama daha önceki Tilkiler Köyü'ne bir ziyaretimiz olmuştu. Yine Van Milletvekilimiz Sinan Çiftyürek'le beraber. O zaman da buradaki bu toplumsal yapının aslında ne kadar kendi sahip olduğu değerlere bağlı olduğunu, bunu korumak için bu hafızayı güçlendirmek, geliştirmek, gelecek nesillere aktarmak için büyük bir çaba içerisinde olduğunu gözlemlemiştim. Bugün burada festival alanında da gezdim. Hemen hemen herkesle sohbet ettik. Kadınlarla, annelerle, buradaki diğer yoldaşlarla, yurttaşlarla sohbet ettik. Burada asıl mesele bugün aslında hani bizim özellikle savunuculuğunu yaptığımız, inşa etmeye çalıştığımız demokratik toplum diye altını çizmek istiyorum. Aslında demokratik toplumun burada bir nüvesi var. Yani komünel demokratik toplum nasıl olur? Bugün Tilkiler'de onun böyle şeyini görüyoruz, bir prototipini. Yani ne demek istiyorum? Diyorum ki burada bir arada o komünel duyguyu, komünel birlikteliği sağlamış, bunu gelenekselleştirmiş, gelecek nesillere aktarmak için böyle bir festivale dönüştürmüş bir toplumsal yapı var. Bu da birazcık aslında Alevi kültüründen, Alevi cemaatinin sahip olduğu bir takım kodlardan da ileri geliyor. Bu çok kıymetli. Bunu büyütmek, bunu geliştirmek, bunu yaygınlaştırmak, bunu bütün toplumsal birimlerle ya da cemaatlerle buluşturmak gerekiyor. Elbette bu da bizim işimiz. Biz buraya bugün buradaki bu güçlü dayanışmayı, bu komünal yapıyı desteklemek istediğimizi, yani desteklediğimizi göstermeye, dayanışma duygularımızı göstermeye geldik. Partimiz adına ben buradayım. İlçe yöneticilerimizle, il yöneticilerimizle birlikte. O nedenle oldukça kıymetli, yani sadece şey değil, bu tamamen hani eğlenmeye dönük bir şey değil. Burada aslında bir hafıza büyüyor. Bir toplumun kendi geleneklerini, kendi inançsal değerlerini başka nesillere aktarmanın da bir yolu bu. Çünkü gençler var burada. Köy boyunca ilerlerken arabayla mesela gençlerin işte güzel güzel giyinmiş, kuşanmış, süslenmiş, hazırlanmış bu alana doğru geldiğini gördük. Bunların hepsine çok büyük bir anlam veriyorum ve çok kıymetli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Emeklerine sağlık olsun, bunu başarabilmiş olmaları çok değerli.
Şimdi her şeyden önce bu festivali düzenleyen, bu festivali geleneksel hale getiren, emek veren hem yönetim kuruluna, hem başkana, hem yine Avrupa'daki Tilkiler dernek yöneticilerine ve başkanlarına, bu festivala katılımla katkı sunan, müziğiyle katkı sunan, sohbetleriyle katkı sunan herkese teşekkür ederim. Yıllarca bu festivala her yıl gelmeye çalışıyorum. Her geldiğimde de aslında bizim özlem duyduğumuz yaşam biçimini burada duyuyorum. Özlem duyduğumuz yaşam biçimi derken aslında güncel olarak da demokratik toplum ifade ediyoruz biz parti olarak. Aslında demokratik toplum dediğimiz şey insanların kendi kendini örgütlemesi, kendi kültürünü, kendi yaşam biçimini oluşturması. Onun için burada baktığımızda her farklı kesimden insanların, özellikle Tilkiler, adı Tilkiler Festivali ama Maraş'ta bulunan, yakın çevrede bulunan, Antep'te bulunan Tilkiler, Pazarcıklar, Adıyamanlar, Malatyalılar, Antepler farklı kesimlerde, sadece bir Alevi kesim değil, farklı kesimlerle buraya gelip yan yana sohbet ederek, ortak yemekler yiyip, ortak zaman geçirmesi ve aynı zamanda kendini organize etmesi önemli bir durumdur. Niye? Çünkü tam da işte başta ifade ettiğim gibi demokratik toplum böyle bir şey. Yani insanların kendi kendini organize etmesi, kendi kendini örgütlemesi, kendi yaşam biçimlerini belirlemesi, yan yana gelmesi, eğlenebilmesi, yani mutlu zamanda ortak eğlenebilmesi, acı zamanda da ortak acılarını yaşamasıdır aslında. O anlamda bu festival hem katılanlara hem de bizlere ciddi anlamda güç veriyor ve bize moral ve motivasyon veriyor ifade edebilirim.
Merhaba, hûn xêr hatin Can TV, ser seran, ser çavan hatin. We va îmkana daye min, ez gelek spas we dikim. Yani va şênlixa, va hebûna, va topluluxa gelek baş e. Ama kaşka her dereke ji ev topluluxa, ev şênlixa hebe ke gel were areke, ke gel were ba hev, ku fikirê xwe hev re bêjin, ku rast û ramanê hev re bêjin û ke Wekhevî çêbibe, ku biratî çêbibe, ku aşitî çêbibe û niha süreceke aşitiyê dest pê kiriye. Ez bawer im înşallah dawî bibe ber rindi, tu dayikindî nagîrin û bes e ku Kurdan gelek gelek zulm dîn û ez jî ji wan Kurdek im, min jî zulm dî. Ez jî yöneticiya Bazarcixê bûm, ez jî ketim bin çavan, ez birim û dayikek bûm, sê zarokê min ê hûrê li mal bûn û ez jî birim, seyran ez ê bin çavan da bûm. Vayan Tirkek çiqa wetendaş e vê memleketê, ez jî weqend wetendaş im. Ez wê zulmê, ez xwe pirs dikim, ez heq nakim vê zulmê. Çima ev li ser me heye, li ser Tirkekî tune ye? Me gune çi kiriye, me sûcê çi kiriye? Zatê Xwedê em Kurd dayîne, kesî em Kurd nedayîne. Û Xwedê em Kurd dan, em jî wer hatin dinya, em ê wer jiyana xwe berdewam kin. Û ji bo wê ez dixwazim wekhevî, aşitî zû da çêbibe û tu dak nemirin, negîrin, tu bavik negîrin, tu dak êş nekişînin, gelek zahmetî êş kişandin. Ez jî ji wan im, dayikeka ji wan im, min jî êş kişand. Ez bawer im carê dî tu êşê ha çê nebin. Demeka qut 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 êşitî çê, aşitî çêbibe, wekhevî çêbibe, her kes mînê hev, melmeket dinya gire, her kes tê bibe, her kes tê de jiyanekê berdewam ke, rindi heyî, biratî heyî, çima xerabî, çima zulmî? Ez gelek spas we dikim, hûn her hebîn û xêr hatin melmeketa me Bazarcixê, ser seran, ser çavan hatin, silav û rêz, gelek spas ji bo emegê we, hûn her hebin.
Nedeni bir siyasi ve bir Alevi kültürünün olacağını tahmin ettim. Oysa bir piknik alanına benziyor hiç. Bir inançla, kültürle alakası yakından uzaktan yok. Siyasette de yok. Herkes bir ağacın dibine almışlar. Orada kebap, öteberi yiyip içip çekilip gidecekler.
Ama bu festivalin bir boyutu da o, birazdan diğer boyutu da başlayacak. Kültürel
Festivali da anlat, kişilerin bazılarına anlattım, dedeye de anlattım. Yani çeşitli insanlar işte, fakiri, yoksulu, zengini bir araya gelmiş. Bir nasıl yaşadınız, nasıl ettiniz, böyle birbirlerine olumlu veya olumsuz laflar konuşarak birbirinin yaşam biçimini anlattığını, yani söylediklerini ve burada böyle bir ortaklık hareket ettiklerinden bahsetti dede.
Evet.
Ben de düşüncemde şöyle birbiriyle bir hayat yaşanmış. Bu hayat işte bir belli mücadele, belli bir katliam yahut da belli bir asma veya belli şeyle mücadele eden bir adamın festivali gündemi olarak zannetmiştim. Onun için geldim. Ama bir daha da gelmem bu şekilde olduğu için.
Peki.
Navê bavê min Mem bû, navê kalê min Mist bû, navê kalê bavê min Bayr bû. Bayrê Mistê Mem kay tornê Mistê Kaykêzim. Ez ji Rivyanim. Li gund emînim. Wala mê li gund. Wala me pir kêfxweş dî. Va miletê me li sala carekê tene li vir kom dawne, li vir tene rev heve kêfxweşiyekê derbas dawe. Va ji me re xwestiyeke pir rind e yanî. En azından toplumê me tê arakê ye. Em ê rivîne. Aşiretê me aşiretê Hatmiyan in. İpi zanim ki di sê sol zaman heye ki rivyan yerleşmiş vir bîne zanî. Miletê me en azından ji geleceğê me re tiştekî pir kêfxweş e. Yani zorî me tê arakê, mariyê me tê arakê, em ê hev nas dikin, em ê hev tenê toplumekê, em ê en az em ê hev de dawî ne hev de kêfxweşiyeke pir rind e. Em dixwazin ki her sal ev festivala bû. Em bi xwarantê xwe hatin, bi merê xwe hatin, birê xwe hatin. Pismamê min ê li vir in. Me li vir vekirî.
Tamam.
Hûn ê bi xêr hatin.